Burada esas sıkıntı ne biliyor musun?
Böyle söyleyince bana yobaz diyorlar abi. Çok kötü bir şey ya.
Aile yapısını çökerten bir e, sistemle konuşuyoruz ve gerçekten baş aşağı gidiyoruz.
İğrenç bir şey bu ya. Tabii.
Bak buradan ilgili ve yetkilileri uyarıyorum. Devletin bütün kademelerini uyarıyorum. Bu sosyal medyadan e, inanılmaz bir yara alıyoruz.
Evet.
Yeni nesil şuna
Şimdi sosyal
TikTok, TikTok çok tehlikeli hocam.
hapsolmuş durumda.
medyayı, yani mesela siz genelleyerek söylüyorsunuz ama e, ben
TikTok isminden de TikTok. Çok. Kemal Bey çok kullanıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben sadece TikTok'a da söylemiyorum ha.
Hmm. TikTokçuydu o.
ama bu iş çığırından TikTok'ta çıktı hocam Coşkun Bey.
O gündüz şu anda bak
Yani hani bir Instagram, Instagram'da hayır hayır TikTok başından beri.
Ya TikTok iyi, iyi de o da, o da mı bozuldu? Çünkü hep bozuktu.
Yani hayır, bu ahlaki değerlerin düşme hızlanması TikTok'la birlikte
Çok iyi. Tabii.
şimdi bak ben
Ya ahlaki değerlerin
gerçekleşti aşırı.
sana
üzerinde de çocuklarımızı kaybediyoruz ya.
konuşabilirsem bir şey
Yani
Şimdi önce şunu söyleyeyim size, sizi destekleyecek yani hepimizin
söyleyeceğim sana.
hocam deminden beri konuşuyoruz zaten, bir kesmedik burada.
düşüncelerini. Ee, şimdi e, <laughs> özellikle YouTube'da yapılan programlarda e, bu konuyla ilgili çok fazla anket yapılıyor halka. Yani e, hiç, siyasi görüşünün ne olduğunun hiçbir önemi yok. Kapatılsın mı kapatılmasın mı ve çoğunluk her ankette kapatılması yönünde. Anne babalar çok rahatsız, toplum da rahatsız ve sadece Türkiye'de değil dünyada da çok ciddi sıkıntılar var.
Nesibe, ben sana bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Bana kes, bak Nesibe Hanım kesti sözünü, o uzattı.
Ee, ben sana şöyle <laughs> söyleyeyim.
Evet, buyurun.
Ee, burada kapatılsın kapatılmasın
Hı.
Keşke kapatılsa, yok edilsin.
mevzunda ben yürekten kapatılması taraftarıyım. Bir. İkincisi sorun sadece TikTok'ta değil. Hani gündüz programları var ya böyle kadın kuşağı. O böyle her kanallarda hem de dişi, deve dişi kanallarda. E işte o onunla öyle oldu, bu bununla böyle oldu. Ya kaldırın kardeşim şunları ya. Size ne milletin özelinden bilmem neyinizden.
Bunu bir, bir ara değiştirir o. Koca bulma.
Hayır hayır artık yok o sizin dediğiniz evlilik
Hayır.
Koca bulma, koca bulma,
programları ya.
Hayır ya. Şu anki olanlar da var.
karı, karı koca bul.
İşte sözde cinayet çözüyorlar. Sözde işte köydeki çatışmaları. Kaldırın şunları kardeşim. Aile yapısına bunlar dinamiti koyan programlar.
Valla ben şimdi Müge Anlı'nın hakkını yedirttirmem çünkü Müge Anlı çok başarılı bir gazeteci.
Söylüyorum.
O programı kaldırmasınlar.
Ben ben hepsini yok ben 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 hiçbir faydası olduğu kanaati değilim.
Türkiye'ye çok da faydası olduğunu düşünüyorum. Başka kadın programlarını bilmem ama
Ben Sayın Bakan'a da
Onlar bitmedi mi o evlilik evlilik programları?
Müge Anlı şahsında da evlilik programı yok.
bu bak ben o tarz
Bitti onlar.
E,
programların hepsine karşı.
Ama Coşkun Bey'in söylediği başka
ona evlilik programları bitti canım.
Bunlar ne?
programlar var.
Hocam TikTok'lar daha tehlikeli ya. Bunlara gene bak kalsın.
Ya şimdi en azından bir şey söyleyeyim mi?
Bak
Bu, bunlar kalsın, bu
Yani zaman zaman ben
oradan alarak
Müge Anlı
e, Türkiye'deki yani sosyal şeyi
güzel işler çözüyor kadın.
Cinayetler falan mı?
anlayabilmek için izliyorum. O, sadece o yani ben Müge Anlı'yı bunların dışında tutuyorum. Çünkü sadece cinayet çözme değil, topluma çok hmm.
ya hocam sürekli kavga eden aileler, sürekli kavga eden aileler ondan sonra
önemli. E, o da sosyal medyada bunu, sosyal medya için aynı şeyleri düşünüyor.
bak sürekli kavga eden aileler, sürekli köylerdeki işte o bir sapkın ilişki.
Dedikoduları yayanlar.
He.
Ya hocam magazin böyle bir şey zaten ama bu yani bu böyle bir karşılığı var ki bu programlar yapılıyor.
Ne, ne faydası var şimdi topluma? Ha? E, peki ben yanlış yoldayım, özür dilerim.
Hayır hayır asla değil.
Hayır hayır hocam
Hayır, ben şahsi fikrimi
Sözümü geri alıyorum.
ya hocam estağfurullah, ben bence hepsi kalksın.
söyledim.
Televizyon da kalksın.
Sözümü...
Ya yok artık Hikmet Bey.
<laughs>
Ne yapalım o zaman, program da kalkar.
Abi herkes, herkes köyüne.
Ha?
<laughs> Berk iniyor abi.
Komple ne yapalım?
Abi ve Ferde kö, herkes köyüne dönsün zaten.
Şimdi bak biz e, o, o zaman o, o zaman niye biz
Yani <laughs> bence bana bak sorarsan o yani.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz?
söyleniyoruz? Aile yapısı çöküyor, erozyon var diye.
<laughs> Hocam ama hocam TikTok tehlikeli, TikTok hocam.
Niye söyleniyoruz biz?
TikTok.
Yani bizim şimdi yerli ve milli aile bir türlü gelemedik. Savunma sanayinde geldik, işte otomotivde geldik de aile yapısında yerli ve milliye gelemedik. Ve sürekli kan kaybediyoruz.
Ama onlar onlar için daha çok yol yürümemiz lazım hocam.
Yeni nesille, yeni nesille eski kuşağın arasında uçurum var.
Bizim tohumlar bozuldu.
Ve bu ciddi bir tehdit boyutuna geldi. Ben hep söylüyorum, önümüzdeki tedbir alınmadığı takdirde e, bir on sene yirmi sene sonra var ya geçmiş olsun.